Şimdi cemaat diyorlar ki Hoca Efendi bizi aydınlat. Bazı haberler çıkmış. Senin hakkında diyorlar bizi aydınlat. Ben de diyorum ki sizi kim kararttı ki ben aydınlatayım sizi. İşimiz gücümüz aydınlatırken kendimiz karanlıkta kalacağız. Efendim, siz bizim lafımızı dinlemediğiniz için kararıyorsunuz. Biz size ne dedik? Oturma, münkirle yeme sancı, pas alırsın, paklamaz her kalaycı. Siz masonlarla oturmayın dedik size. Masonlara hizmet edenlerle, localardan tescilli adamlarla oturmayın dedik size. Siz dinlemiyorsunuz beni. Oturuyorsunuz. Oturma, ehli bid'atle zulami seni berbat eder, eyler melami dedik size. Yine dinlemiyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz, bizi aydınlat, bizi aydınlat. Adam geliyor diyor, ya ben bayağı diyor sana karşı diyor, bozuldum diyor. Fakat diyor bizim hanım diyor, dedi ki onlar Allah dostlarıdır. Sen böyle yapma, git. Bak, dün geldi birisi, yetkili birisi hem de. Hanım gönderdi beni dedi, beni biraz aydınlat. Dedim yani yarın vaaza gel geleme. Ve ben herkesi tek tek aydınlatırsam kıyamete kadar, benim kıyametim yani, ölene kadar ilmi bırakıp sizi aydınlatmakla uğraşmam icap eder. Ama ne yapalım, onun hatırı vardı. Anlattım. Ha ben böyle bilmiyordum. Anladın mı? Sen ne biliyordun? Dinlediğin adamlar. Diyoruz ki bunları dinlemeyin. Bunlar ne dinliyor? Bir de bir tutam sakalı var. Bembeyaz. Yaşı 70. Sabaha kadar teheccüd kılıyor. 50 senedir teheccüd kazası yok. Adam ne yapıyor biliyor musun? Telefon ediyor buradaki bana. Falan kanalın haberini dinledin mi diyor. Evet bak. O da ona çok güzel bir cevap veriyor. Biz öyle mason kanallarını dinlemiyoruz diyor. Aa bu bozuluyor biliyor musun? Ama bu doğru bir bozulmadır. Sen bunu dinliyorsun. Ondan sonra şöyle dediler, böyle dediler. Karıştırıyorsun, gidiyorsun. Şimdi mecburen de bizim nefsi müdafaa hakkımız doğuyor. Biz bunları gazetelerle, ekranlarla izaha lüzum görmüyoruz. Allah havale ediyoruz sahiplerini. Ancak sizle sohbet arkadaşıyız, meclis arkadaşıyız. Sizin de kafalarınızda bir şüpheler kalması ihtimali vardır. Bunu göz önünde bulundurarak ben tekrar izah etmek üzere efendim sözüme başlıyorum.